7. günden merhaba arkadaşlar. Sabah sayfalarıyla gün doğmadan güne başlıyorum. Kızımın odasındaki bu süslü arkadaşı kaldırıyorum. Yargılamalara, eleştirmelere ve türevlerine kapalıyız. Bayağı toparladım. Çok uzun süre değil zaten, doğum gününde orada olmasını istiyor. Sonra kaldırıyorum. Sonra diğer tüm ev işlerini toparlayıp organize ediyorum. Kendi masa işlerimi hallediyorum ve robotu kuruyorum. Onu salona doğru uğurluyorum. Ve bugün uzun zamandır hedeflediğim şeyi yapıyorum. Ayakkabılarımı giyiyorum ve yürüyüşe çıkıyorum. Bu ayakkabıları salon için almıştım. Sadece salonda kullanıyordum ama salon üyeliğim artık erteleye erteleye bir sonuca varamayacağını düşündüm. Ve dışarıda yürüyüşte de giymeye karar verdim. Burada da kahvaltı henüz yapmadığım için protein süt almıştım yanıma. Onu içtiğimi gösteriyorum. Onu da kaydetmek istedim. Belli bir yürüyüş yolum yok. Tamamen spontane bir şekilde yürüdüm ve burada çok güzel kokular geliyordu pastaneden. Nefsimle mücadele ettim ama almadım arkadaşlar. Direnmeye devam ettim çünkü kahvaltı yapmamıştım. Sadece zencefil şat içmiştim. Şehirde böyle kuşlar görünce çekmek istedim. Dönüşüm de böyleydi. 6.82 kilometre ve 10.000 adımı tamamlamıştım. Duştan sonra sadece nemlendirici sürdüm ve acıkmıştım. Kahvaltıda da 2 yumurta kırdım kendime. Kardeşimin tahta dediği masaların üstüne yarım kalmış avokado ile peyniri çatalla ezdim. Üzerine yumurta ve birazcık büzüşmüş <laughs> maydanozla asla sunumsuz, asla güzel olmadığını fark ettiğim, fotoğraflarda iyi çıkmadığını fark ettiğim bir şekilde servis ettim ve afiyetle yedim. Masam dağınık, kahvemin yanında çikolata vesaire yok. Bazı hayatlar böyledir arkadaşlar, muhteşem değildir. Burada da ekürümün artık ben bu eve şampuan almayacağım, bir eksiği de sen düşün al diye almadığım için şampuansız kalışımız sonrasında gidip tekrar benim şampuan aldığım o kargoyu görüyorsunuz. Bu konuda birazcık dertliyim. Neyse, o başka bir konumuz olsun. Burada da ütü yapıyorum. Ütüyü çok biriktirmeyi sevmiyorum. En sevdiğim ev işi ütü bu arada ama tabii ki güzel bir ütüyle. Sonra kızımın ödevlerini yapıyoruz. Yemek olayları vesaire bittikten sonra burada internetim çekmiyor maalesef. Biraz ona üzülüyorum. Akşam yemeğinde ben sebze suyu ve salata tüketmeyi tercih ettim. Ve gün sonunda güzel bir kahve, birazcık da okuma grubumuzla başladığımız kitabı okuyacağım. Öyle arkadaşlarım benim seslendirmemi çok istiyorlardı. Birazcık onlar için seslendirdim diyebilirim. Seslendirmek zor çünkü tüm gün asla bu kadar kısa şeyler yapmıyorum. Asla bu kadar görsel şeyler yapmıyorum. Ama burada çektiğim kısımda çok mükemmel olsun diye uğraşmıyorum. Olduğu gibi yapmaya özen gösteriyorum. Bakalım süreç nasıl devam edecek. Görüşürüz.